Bahçeşehir Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Koordinatörü Sayın Fırat Neziroğlu.
Evet. Merhabalar. Türkiye içindeki tek İngilizce, yüzde yüz İngilizce tekstil ve moda tasarım bölümüyüz.
Hocam atölyesini almış ve Kuzey Kampüs'te, Mimarlık Fakültesi'nin içinde, değil mi?
Evet. İçinde, doğru.
Atölyesi şu anda okulun içinde.
Öğrencilerimiz sektörle bir arada. O sektöre gelen işin tasarım sürecinden üretim sürecine kadar her şeyi bilfiil görüyorlar. Moda tasarımının en önemli işbirlikçisi kumaştır. Ve bizim okulumuz Anadolu'nun coğrafi işaretli ve unutulmaya yüz tutmuş kumaşlarının evi.
Tekstil ve moda tasarımının mimarlığın altında olduğunu sanırım pek bilmiyorlar.
Evet.
Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Birazcık onu konuşalım.
Evet.
Giriş nasıl oluyor? Özel yetenek sınavını konuşabiliriz.
Evet. Tabii. Şöyle, yani mimarlık bizim için çok önemli. Çünkü sanat tarihi mimarlıkla başlar. Biz herhangi bir şekilde hangi bölümü okuyorsak okuyalım, resim, grafik, tekstil, heykel, seramik, bunların hepsi biz sanat tarihi alırız ve sanat tarihi önce mimarlıkla başlar. Biz eski usul sınav yapmayı kendi içimizde e, önemli buluyoruz.
Öğrenciler tekstil ve moda tasarımını bitirdiği zaman ne oluyor? Fırat hocamız sizleri New York Fashion Week'e götürüyor.
Yani New York Fashion Week'te defile yapıyorum ve orada tanınan, bilinen ve her yıl New York Fashion Week'e davet alan bir tasarımcıyım.
Efendim herkese merhaba. Tanıtım günleri kapsamında neredeyiz? Future Campus'teyiz. Yanımda benim gerçekten uzun zamandır tanışmak istediğim, dokuma sanatına getirdiği özgün yaklaşımla Türkiye ve uluslararası alanda bizi çok güzel temsil eden, çok başarılı Fırat Neziroğlu var.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Evet.
Bahçeşehir Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Koordinatörü Sayın Fırat Neziroğlu.
Evet. Merhabalar.
Hocam nasılsınız? Mutlu musunuz?
Çok mutluyum. O kadar mutluyum ki yani onca üniversiteler gezip seyrettikten sonra şimdi gerçekten ait hissettiğim bir üniversitedeyim.
Ay,
Ne kadar güzel bir okul burası.
çok, bu da mesela bu nereden belli?
Çok mutluyum.
Hocam atölyesini almış ve Kuzey Kampüs'te, e, Mimarlık Fakültesi'nin içinde, değil mi?
Evet. İçinde. Doğru.
Atölyesi şu anda okulun içinde.
Evet.
Yani ne oluyor bu? Üniversite ve sektör acayip şekilde match oldu şu anda orada.
Evet. Sürekli konuştuğumuz olsa dediğimiz, olursa ne kadar güzel olur dediğimiz e, duyguyu yaşıyoruz biz. Gerçekten öğrencilerimiz sektörle bir arada. O sektöre gelen işin tasarım sürecinden üretim sürecine kadar her şeyi bilfiil görüyorlar. Olmazları da görüyorlar, yorgunlukları nasıl olacağını da görüyorlar. O serüven e, onlar için dışarı çıktıklarında müthiş bir deneyim olacak diye düşünüyorum.
Evet, evet. Şimdiden başlıyorlar. Yani akademinin içinde sektörle beraber oluyor.
Evet. Evet.
Bu da işte biraz da BAU Global'in ve sizlerin sayesinde, bu vizyonun sayesinde.
Estağfurullah. Bu okulumuzun vizyonu, çünkü böyle bir örnek başka hiçbir yerde yok. Bu sadece bize özel.
Müthiş, bunda çok gururlanıyorum. Böyle bir vizyon ve buna alan açmak da çok önemliydi. E, müthiş bir proje oldu.
Hocam çok fazla var tekstil ve moda tasarımı.
Evet.
Şimdi biraz önce de konuştuk.
Evet.
İstanbul'da özellikle çok fazla var.
Çok.
Biz bir konuşalım mı? Bizim diğer okullardan farkımız ne?
Tabii.
yüzde yüz İngilizce bir eğitim var. Bu mesela çok çok önemli bir durum.
Evet. Evet. Evet.
Bunların hepsini biraz sizden öğrenmek istiyoruz.
Tabii, tabii. Şimdi ana dilimiz tabii ki çok önemli. Biz Türk, Türkiye'yi, Türkçeyi çok önemsiyoruz. Ancak biz dışarı çıktığımız zaman Türkiye kültürünün sözünü dünyaya en iyi şekilde anlatmamız lazım. Dolayısıyla şu anda Türkiye içindeki tek e, İngilizce, yüzde yüz İngilizce tekstil ve moda tasarım bölümüyüz. Bir farkımız da şu, moda tasarımının en önemli işbirlikçisi kumaştır. Ve bizim okulumuz Anadolu'nun coğrafi işaretli ve unutulmaya yüz tutmuş kumaşlarının evi. Bu o kadar önemli bir şey ki çocuklar kendi kültürlerinde ya da dışarıdan gelen uluslararası öğrencilerimiz Türk kültüründe hangi kumaşlar var, hangi alanlarda kullanabilirler? Bunların hepsinin dokuma süreçlerini görüyorlar. Bize lif geliyor, lif bükülüp iplik oluyor, iplik dokunup kumaş oluyor ve o kumaşlar giysiye dönüyor. Böyle bir sistemin bir arada olduğu Türkiye'de başka hiçbir üniversite yok.
Normalde gelir e, kumaşı alırlar, değil mi?
Kumaşlar, aynen.
Kumaşla tasarıma, tasarıma dönüşür.
Tasarımlarını, evet, evet,
Arkadaşlar liften gelen bir e, kök var ve lif, liften başlayan bir manufacture mi diyelim, yani bir üretim süreci var.
evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir güzellik daha ekleyeyim ben ona. E, lifler nereden geliyor? Mesela Ankara keçileriyle çalışıyoruz ve Ankara keçileri unutulmaya yüz tutmuş bir projeydi. Biz iki bin on sekizden beri onlarla çalışıyoruz. Ankara keçileri bizim üniversitemizde lifleri. E, şu anda dünyadaki en önemli liflerden bir tanesi kenevir. Rize'de kenevir üreten dostlarımız var, yerel üreticiler ve kenevirin tekrar tasarım dokuma evi Türkiye'de ve bizde, Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Bir taraftan buna çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü görüyorum kedilere de özen gösteriyoruz, tavşanlarımız var. Yani burada o kadar güzel, evet.
Tavşanlarımızı gördünüz mü?
Ve biz ipek böceklerini öldürmeden ipek ipliği üretiyoruz ve o ipeklerin evi de Bahçeşehir Üniversitesi.
Evet, evet.
Ne kadar çok büyük mutluluk duyuyorum. Doğaya da saygılıyız.
Evet.
Her şeyi seviyoruz.
BAU Global'de böyle bir, ben de böyle bir eğitim içerisinde böyle bir kurum kültürüne sahip olduğum için ben de böyle buradan ara sıra söylemek istiyorum.
Ne kadar güzel. Evet. Ben de. <laughs> Ben de.
Çok seviyorum okulumu. O mezun olduğum için.
<laughs> Ah, onu kaçırdım ben işte. <laughs> Evet.
Olsun hocam, bu yüksek lisanstan konservatuardan alalım hocam size.
Olsun. <laughs> Aynen öyle. Birlikte aynen.
<laughs> Hocam şeyi biliyor musunuz? Bau Farm'ımız, e, Giresun'daki Bau Farm'da keçelerimizi de e, sürdürülebilir şekilde kadın çalışanlar ve acayip bir ekosisteme katkıları var orada şu anda.
Bilmem mi? Gidip gördüm. Gidip gördüm. Kesinlikle öyle.
Ben ilkokula başlamadan önce bir Giresun'u ziyaret ettim, Pirezis Köyü kadınlarını. Orada şöyle bir birlikte konuştuğumuz bir şey vardı. Normalde karayaka koyunu yünü vardır Giresun'da ve biraz serttir. Acaba bu sert nasıl yumuşar diye düşünürken orada benim aklıma şu gelmişti. Ya niye bunu sertleş, şey yumuşatmaya çalışıyoruz? Sert olanı sert kullanalım. Ve daha sonra onlar müthiş tasarımlar yaptılar ve ayakkabılar yaptılar. Belki hatırlarsınız, keçeden ayakkabılar yaptılar, keçeden montlar yaptılar ve biz de paslaştık bu süreçte.
Evet.
Ona keza zaten Bau Farm'ın yiyecek kısmı da yani çok önemli. Çünkü bugün bir sürü ilaçlı yiyecekten bahsediyoruz her şeyden ve orada mis gibi her şey tam doğasında üretiliyor. Biz de sebepleniyoruz. Ne kadar güzel.
Evet, bir gün Bau Farm'ı da bir gün burada konuk etmek isteriz.
Evet.
Şimdi hocam birazcık e, mimarlık, mesela tekstil ve moda tasarımının mimarlığın altında olduğunu sanırım pek bilmiyorlar.
Evet.
Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Birazcık onu konuşalım.
Evet.
E, giriş nasıl oluyor? Özel yetenek sınavını konuşabiliriz.
Evet. Tabii.
Şu anda devam ediyor çünkü sınavımız daha yirmi ikisinde diye biliyorum.
Tabii. Aynen öyle. Ee, şöyle yani mimarlık bizim için çok önemli. Çünkü sanat tarihi mimarlıkla başlar. Biz herhangi bir şekilde hangi bölümü okuyorsak okuyalım, e, resim, grafik, tekstil, heykel, seramik, bunların hepsi biz sanat tarihi alırız ve sanat tarihi önce mimarlıkla başlar. Biz nasıl evlerde yaşamışız? Mağaralardan geçtikten sonra yerleşik düzende ne olmuşuz? Zaten biz aslında sanat görmüyoruz dediğimizde sanat galerisine gitmemize gerek yok. Aslında sokaklar, binalar, binaların cepheleri aslında sanat eseridir. Yani biz önce bunu kavramamız gerekir. Şimdi bizim çok büyük bir şansımız var. Murat hocamız, Murat Dündar hocamız. Yani müthiş bir şans o bizim için. Ee, onun vizyonuyla birlikte zaten güzel sanatlar mantığıyla Sanat ve Tasarım Fakültesi güzel sanatlar mantığıyla işliyor. Yani biz doğayı ne kadar anlarız, ona ne kadar cevap veririz ve bunun içinde mimarlıkla başlayan sanat serüveni bizde nasıl devam eder? Dolayısıyla biz iki boyutlu gibi düşündüğümüz bir kumaşı ya da giysi tasarımını tasarlarken aslında mimarlık bakış açısına ihtiyacımız var. Üç boyutlu. Önünden, arkasından, yanından, üstünden, altından görmemiz lazım bir şeyi. Dolayısıyla bu tekstil bölümünün, tekstil ve moda tasarım bölümünün mimarlık fakültesinin içinde olması bize üç boyutlu bakış açısı kazandırması açısından çok önemli.
Ah, ne kadar güzel anlattınız. Yani sen çok güzel kombi yapıyorsun. Seni tekstil ve moda tasarımı oku, böyle olmuyor <laughs> arkadaşlar yani.
Olmuyor.
Bu tamamen bir dünya görüşü ve dediğiniz gibi üç boyutlu bakış açısıyla.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam bir de İngilizceyi konuşalım. Şimdi hazırlık okuyacaklar değil mi?
Evet. Evet.
Ya hazırlık okuyorlar mutlaka.
Eğer İngilizce sınavını geçerlerse birinci sınıftan başlayabilirler. Ama daha öncesinde hazırlık okumaları lazım. Sınavımızda şöyle, biz eski usul sınav yapmayı kendi içimizde e, önemli buluyoruz. Eski, biz her şeyin yenisini zaten bu bir kere globaliz yani şu anda bizim Future Campus'teyiz. Zaten biz gelecekten söz ediyoruz ama geçmişle ilgili bazı durumların da önemli olduğunu ve onu gelecekle bağlamayı planlıyoruz. Bir model sınavımız var. Yani bir kişi geliyor, oturuyor.
Ve katılımcılar kara kalemle o kişiyi görüp çiziyorlar birinci sınavda.
Hmm. Aa.
İkinci sınavda bir illüstrasyon istiyoruz. Yani moda tasarımla ilgili çizimler. Bu bir dosya olabilir ve bir de mülakatımız var tabii ki. Mülakata geldiklerinde de bize dosyalarında neler yaptıklarını, neden bu bölümü istediklerini, bunun için ne kadar hevesli olduklarını anlatıyorlar. Biz birinci model sınavıyla kendi daha önce çalıştıkları portfolyo sınavlarını karşılaştırıp belirli elemeler yapıyoruz ve ondan sonra okulumuza kabul ediyoruz. Ondan sonra da tabii ki İngilizce sınavı var. İngilizce sınavını geçemeyenler bir yıl hazırlık okuyorlar. Geçenler bizle birlikte eğitim sürecine başlıyorlar.
Ondan sonra başlıyor her şey diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, okurken bizim biliyorsunuz bir co-op birimimiz var.
Evet.
Co-op'umuz bizi dünyaya, sektöre bağlıyor. Okurken siz zaten size anlatacağız. New York Fashion Week'leri, şimdi içerisinde J yirmi dördü, bunların hepsini konuşacağız. Öğrenciler tekstil ve moda tasarımını bitirdiği zaman ne oluyor? Fırat hocamız sizleri New York Fashion Week'e götürüyor.
Aynen.
<laughs> New York Fashion Week'e, Chelsea'de, New York'ta Chelsea'de J yirmi dört sergi, bunların hepsini konuşacağız.
<laughs>
Çünkü hocamın bir ayağı da New York Fashion Week'te zaten çıkardığı başka bir marka da var. New York'ta bir markası var.
Evet. Evet.
E, bu çok bilinmiyor ama buradan şimdi söyleyelim.
Evet.
Yani yurt dışında biliniyor bu.
Evet.
E, New York'ta bir markanız var.
Evet. Yani New York Fashion Week'te defile yapıyorum ve orada tanınan, bilinen ve her yıl New York Fashion Week'e davet alan bir tasarımcıyım.
Hı hı.
Ee, orada koleksiyonlarımı yapıyorum. Bu koleksiyonlar nasıl oluyor? Anadolu'da dokunan kumaşlar ve Anadolu kalıplarının bugün giyilebilecek halleri. Mesela bu üstümde giydiğim bir dede mintanı. Ben hep bunu söylüyorum. Eğer bugün ben batı formuyla bunu yapsaydım böyle olacaktı. Hakim yaka. Ama Anadolu insanı dekolte sever. Dolayısıyla ben Anadolu dedelerinin uyurken giydiği bu mintanı günlük olarak giyiyorum. Toplantıda da giyiyorum, her yerde de. Ve bu kendi dilimle konuştuğum için tasarım anlamında yurt dışında farklı görünüyor. Ben bizim en alışık olduğumuz ama kültürümüze ait olan öğeleri topluyorum ve bir stil olarak Avrupa'ya ya da Amerika'ya anlatıyorum.
Zaten başka türlü e, globalde var olmanın bir şeyi yok değil mi hocam?
Var olamaz. Evet. Evet, evet. Herkes kendi kültürünü en iyi şekilde anlaması lazım. Biz de çok alışığız tabii. Yani e, bunu hep şöyle anlatıyorum. Buraya gelen yurt dışından arkadaşlarımı Topkapı Sarayı'na götürüyorum. Diyorum ki e, burası, burası, burası. E, bir gezdir, iki gezdir. Sıkılıyorum artık. Ben oturuyorum bir tarafta. Diyorum ki siz böyle gezin. Bir gün İtalyan bir tane arkadaşım geldi şöyle dedi. Fırat, burada inanılmaz bir şey var. Aa dedim, neyi görmedim acaba bu kadar. Bir baktım Çin'i. Ha dedim, ondan bizim mutfakta da var yani. Ve biz bu kadar alışık olduğumuz için farklı gelmiyor.
Evet ya.
Şimdi benim bütün derdim biz ve öğrencilerimiz, herkes yurt dışından gelenler de öyle. Kendi kültürlerindeki en alışık oldukları en basit öğeyi bulsunlar. Ve böylece o dünyada çok büyük iş yapacaktır.
Evet. Evet, Çin'i mesela Kütahya Çinisi diyoruz.
Tabii.
Bir onu biliyoruz. Lizbon'daydım geçen ay. Ya her yer Çin'i. Her, bu kadar mı güzel?
Ya.
Mesela Fer-, Fernando Pessoa'nın bir böyle bir Şeyini yazmış, aforizmasını yazmış. O aforizmayı çiniye işlemiş. O çiniyi de beş euroya satıyor.
İşte bu kadar.
Aldım getirdim mesela evde.
Bu kadar.
Ya bu kadar hem kolay ulaşılabilen.
İşte marka olmak böyle bir şey.
He, evet. Yani
Orada da Casa dell'Arte'de de e, işlerim var Lizbon'da.
öyle mi?
Evet.
Ay, bir daha o zaman gittiğimizde, gittiğimizde bakalım hocam tekrar.
Gittiğinizde aynen.
Onun dışında okurken öğrencilerin yurt dışı olanaklarını da size sormak isterim. Yurt dışında okullarda bir anlaşmalar var mı?
Evet.
Neler yapılıyor?
Tabii. Şimdi bol bol konuşuyoruz. Mesela bizim için işte İtalya modanın merkezi diye biliyoruz. Fransa'yı biliyoruz, İngiltere'yi biliyoruz. E tabii bizim için en kolay olan New York. E, ama bunun yanında bir de Japonya ile ilgili. Çünkü Murat hocamızın sayesinde biz Japonya ismini duyduk. Ben de şans eseri geçen Temmuz'da Japonya'da Tokyo'da Metropolitan Müzesi'nde bir sergiye davet edildim. Oraya gittim. Tabii orayı görünce delirdim. Dolayısıyla biz de buradaki üniversitelerle şu anda yazışıyoruz. Çünkü bizim üniversitelere evet biz de varız dememiz için birinci sınıflarımızın olması lazımdı.
Evet.
Şimdi birinci sınıflarımız var ve biz son gücümüzle diğer hocalarımızla birlikte, bölüm başkanımızla birlikte son gücümüzle artık bu global ağı kurmak için hareketteyiz.
Çok güzel. Buradan Profesör Doktor Murat Dündar'a da saygı ve selamlarımız olsun.
Evet, çok sevgiler.
Onu çok seviyoruz. Onun e, hem mimariye hem insanlığa verdiği değeri çok seviyoruz.
Çok. Evet, kesinlikle öyle. Zaten mesela yani öyle güzel bir iklim oluşturuyor ki biz içeride o bahar mevsiminde yaşıyoruz. O kadar güzel ki.
Evet. Ay, ne, ne güzel tasvir ettiniz hocam.
Evet. Teşekkür ederim.
Hocam başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şöyle, biz dinamik, e, eğlenceli, ciddiyetin ve kalitenin eğlenerek de yapılabileceğini anlayan hocalarız. Dolayısıyla bizim eğitim sürecimizde bir, mutlu olmak, e, bunu yaparken eğlenmek e, ama çok ciddi işler yapıyor olmak var. Dolayısıyla öğrencilere söyleyeceğimiz en önemli şey klasik anlamdan ziyade bugünü anlayabileceğimiz ve geçmişle geleceği birleştirdiğimiz bir sistemimiz var ve gerçekten örneğimiz yok. O yüzden tercih edilebilir diyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Ben, ben de yani kesinlikle öyle düşünüyorum ve B A U Global ağımızın da yani hem yerel köklere bağlı hem de bu kadar küresel vizyonla şekillenen bu güzel dünyayı keşfetmek için bütün öğrencilerimizi bekliyorum diyeceğim de zaten rekor e, bir başvuru süreci var galiba, değil mi?
Evet. Ay, o kadar mutluyum ki.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Çünkü biz bunu olmasını gerçekten çok istedik. Çok sevgili bölüm başkanımız Ayşe hocamız. Ayşe Günay. Bölüm başkan yardımcımız Özge Nalbantoğlu hocamız. Yani üçümüz kafa kafaya verdik ve gerçekten çok çalışıyoruz. O kadar istiyoruz ki bu bölüm bir artık yeni eğitim sistemine bir model olsun. İnsanlar görsünler, evet Bahçeşehir Üniversitesi bunu cesaret edip bu kadar farklı şekilde yapmayı başardı. Demek ki biz de yapabiliriz desinler istiyoruz.
Evet, evet hocam.
Bir de son kez size şeyi sorsam, yapay zeka ve moda dünyası, tekstil ve moda tasarımı ne düşünüyorsunuz?
Lütfen. Woohoo! Ah. Şöyle, yapay zekanın uzun araştırmaları çok kısa zamanda bize sunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz buna çok açığız. Bu araştırmalar ne olabilir? Gözümüzden kaçanlar ne olabilir? Elde edemediğimiz kitaplar, yayınlar vesaire, bunların hepsini araştırıp bize bilgi olarak vermesini çok önemsiyoruz. Ama işte bizim gelenekle bağımızı kuran şey de elle çiziyor olmamız. Biz yapay zekadan bilgi, araştırma, yazı desteğini alıp tasarımı tamamen kendi gücümüzle yapacak bir işbirliği içinde çalışmaya gayret ediyoruz.
Evet, evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ay ben de.
Çok güzeldi, çok güzel bir sohbet.
<laughs> Sayenizde ne güzel anlatabildik.
Vallahi çok güzel anlattınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok, e, bir gün sırf tamamen sizin güzel başarılarınızı konuştuğumuz bir podcast yayını da yapalım lütfen.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu, bugün hem fakülteyi konuştuk, işte hem koordinatörlüğünüzü konuştuk.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Biraz da sormak istiyorum. Ben sizi bırakmak istemiyorum bir yandan da.
Lütfen. <laughs> Yeşil. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bırakmak istemiyorum. Yani sizin keyfiniz nasıl? Fashion Week'ler Eylül'de başlayanı var. E, katılacak mısınız?
Tabii. Ya şöyle, şimdi tabii gündem ve Türkiye'nin mali durumu biraz. Bu aralar düşünüyoruz. Çünkü eskisinin kırk katı oldu. Yani ister istemez bazı şeyler.
Evet.
Dolayısıyla düşünüyoruz. Ama biz bazı şeylerin online ve dijital olarak yapılabildiğini de artık keşfetmiş insanlarız. Dolayısıyla zaten online ağla, çevrim içi ağla ulaşmamız çok kolay oluyor. Burada okulun bana verdiği, işte yine iklimden bahsedeceğim. O çok önemli çünkü ben e, gittiğim zaman öğrencileri görüyorum, gençleri görüyorum, onların yeni heyecanlarını görüyorum. Gerçekten onlarla gençleşiyoruz yani.
Evet.
Dolayısıyla ben kendi içimde kalsam biraz daha köhne ve yaşlı kalabilirdim. Ama şimdi benim o genç bakış açımı sağlayan en önemli şey öğrencilerle bir arada olmak. Bu ne kadar önemli bir şey.
Evet, aynı şekilde.
Ve bir güzelliğimiz daha var. Bizim öğrencilerimiz atölyemde Türkiye'nin pek çok yerindeki öğrencilerin staj yapmalarını da görüyorlar. Çünkü biz Van'dan İzmir'e kadar Türkiye'nin tamamındaki her yıl ortalama yirmi öğrenciyi stajyer olarak kabul ediyoruz. Onlar hem Bahçeşehir Üniversitesi'nin vizyonunu görüyorlar ve gittikleri zaman bunu anlatıyor olacaklar. Çünkü eşsiz bir yerdeler. Bizim öğrencilerimiz de başka üniversitelerdeki öğrenciler ne yapıyorlar onu görüyorlar organik olarak. Bu çok önemli.
Bu ne kadar kıymetli bir şey.
Evet.
Bu staj olanağı, yani çeşitlilik çok kıymetli bir şey.
Evet. Evet. Öyle işte, çok mutluyuz.
Hocam yani diyoruz ki bir tarafımız yerel köklerimizde, bir tarafımız Van'da, bir tarafımız İpek'te, İpek, İpek, İpek'in içerisinde, bir tarafımız da New York Fashion Week'te.
Evet. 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 Evet.
Yani Fırat hocamız bizleri New York Fashion Week'e götürüyor mu?
<laughs> E, gidelim tabii ki.
Fırat hocamız bizi Chelsea'ye sanat galerilerine götürüyor mu?
<laughs> Evet tabii ki. Aa tabii ki.
<laughs> Tamam, o zaman hep beraber öğrencilerimizle beraber en yakın zamanda bunları
<laughs> Evet.
Yaşayalım, görelim.
Güzel şekilde tecrübe edelim. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim. Ben de.
Fırat Neziroğlu, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
İyi ki var. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.
Efendim, tanıtım günleri kapsamında Fırat Neziroğlu'nu konuk ettik. Tekrar yine görüşmek üzere. Başka bir fakültemizde, başka bir birimimizde. Hoşça kalın.